Kızılcık Şerbeti yeni bölümleriyle sezona damga vurmaya devam ediyor. Gelecek bölümün öncesinde gözden kaçan büyük detaylar, yeni gelişmeler var. Hepsinden hızlıca bahsetmeden önce, eğer siz de Kızılcık Şerbeti'ni izliyorsanız, kanalımıza abone olup videoyu beğenebilirsiniz, bu sayede sayımızı göstermiş oluruz. Senarist yine yok artık dedirten senaryoyu ilerleyen bölümlere hazırlıyor. Görkem'in bütün aileyi dağıtma planı kusursuz bir şekilde işlemekte, Görkem'in topluca, herkese ayrı ayrı darbe vuracağını söyleyelim. Fatih hariç. Çünkü amacı onu başa geçirmek. Fakat bilmediği bir şey var ki Fatih aklı da kalbi de hala doğada. O nedenle Görkem ve Fatih'in işin sonucunda yine birbirleriyle çok büyük kavga yaşayacaklarını, ayrılacaklarını öngörebiliriz. Senarist şu an Doğa ve Fatih'in tekrar birleşeceklerinin sinyalini verdi. Meri karakteri ve Abdullah Bey arasında yakınlaşma olacak. Abdullah Bey Alev'den etkilendiği gibi Meri'den de etkilenecek. Gelelim dizideki büyük detaya, dizinin kitabından esinlenen bir metinden yola çıkılarak, Ünal'ların şirketinin ilerleyen bölümlerde dizinin sonuna doğru ciddi anlamda batacağı konuşulmakta. Tüm zenginlikleri ellerinden alınacak derecesinde, olmayacak bir sahne değil senaristin bu senaryonun üstünde uğraştığını söyleyelim. En önemli kısım ise bunun sebebinin Ünal'ların şirketindeki Haluk'un ve Abdullah Bey'in olması. Abdullah Bey'in sağ kolu olan Haluk, şirketle ilgili tüm bilgilere, neredeyse her şeye çok hakim. Fatih'in de önceki bölümde terslediği Haluk karakteri, Ünallar zayıf bir noktadayken şirketi tamamen batıracak hamle yapacak. Yeni sezonda yüzünü çok daha fazla gördüğümüz Haluk'un hain olduğunu söyleyelim. Tabii ki yine işin sonucu Abdullah Bey'e gelecek çünkü onun adamıydı. Nasıl birine güvendiği sorgulanacaktır. Senaryo değişikliği olmaz ise tüm detaylar ve oklar bunları gösteriyor. Kızılcık Şerbeti ile ilgili videoları gelmeye devam edecek dostlarım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.